Ey sevgili kardeşim! Yolun her zaman kolay olmayabilir. Yüklerin bazen ağır gelebilir, karanlık zamanlar seni kuşatabilir. Fakat unutma ki Allah her daim yanında yer alır. Sana yalnızca huzur dolu günler için değil, zorluk anlarında da güç vermek üzere lütfunu esirgemez. İman eden bir kimse olarak Allah'ın vaatlerin sarılmak sana en büyük destek olacaktır. Ne zaman kendini güçsüz hissetsen, dua ederek ve ona sığınarak yenileneceğini hatırla. Zira en derin zayıflığın içinde bile Allah'ın kudreti tecelli eder. O, ayaklarının altındaki sağlam temel, fırtınalı günlerinde sığınılan liman ve karanlık yollarında yolunu aydınlatan nurdur. Her imtihan seni daha hayırlı bir sonuca ulaştırmak üzere bir vesiledir. Çektiğin her acı kalbini arındırıp sana gerçek gücü kazandırır. Kardeşim, karşılaştığın her engel seni Allah'ın hikmet dolu planına uygun olarak şekillendirir. Bu zorluklar aslında sabrının ve direncinin pekişmesi için bir vesiledir. Dilersen bu imtihanların seni ne kadar yücelteceğini, hayatında ne denli kalıcı izler bırakacağını düşünebilirsin. Unutma ki sabırla ve tevekkülle Allah'a yöneldiğinde her zorluk sonunda kolaylık sunulur. Dünyanın yükü omuzlarına çöktüğünde gözlerini göklere kaldır. Çünkü yardımın göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'tandır. O hiçbir zaman uykusundan veya dalgınlığından ötürü seni unutmaz. Sürekli seni gözetir, adımlarını yönlendirir ve her ihtiyacını karşılar. Kalbinle Allah'a yönelir, dualarını içtenlikle yaparsan, o da senin yolunu düzleştirir. Müminler, cemaatinde iman zırhını kuşanmış bir savaşçı olduğunu bil. Karşılaştığın mücadeleler yalnızca görünür düşmanlara karşı değil, aynı zamanda ruhani zorluklara, neşeni ve huzurunu almaya çalışan güçlere karşıdır. Bu savaşta yalnız olmadığını hatırla, etrafında seni destekleyen, dua eden ve sana güç veren kardeşlerin vardır. Dua ve ibadetle Allah'ın yardımını aradığında, O'nun rahmetinin seni sarıp sarmaladığını hissedeceksin. Ey sevgili kardeşim, iyilik yapmaktan, doğru yolda ilerlemekten asla vazgeçme. Allah'ın senin için hazırladığı planlar iyilik doludur. Sana zarar vermek değil, refah ve umut sunmaktır.
Hayatın her anında zorlukların ve sevinçlerin hepsi Allah'ın takdiriyle bir araya gelir. Dünya geçicidir ama imtihanlar ve sabır sayesinde ahiret saadete erer. Yolun dik ve belki de yorucu olabilir. Ancak her adımda Allah'ın desteğini hissedeceksin. Duaların sana güç, sabır ve huzur verecek, her imtihan seni hakikate biraz daha yaklaştıracaktır. Unutma ki Allah her daim yanında, her daim seninle işbirliği içindedir. Mümin kardeşlerin desteğiyle imanını pekiştirerek onun rahmetine sığın. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun sabır ve tevekkülle her engeli aşacaksın. Yoluna emin adımlarla devam et. Çünkü senin zaferin, sabrın ve Allah'a olan bağlılığınla müstesnadır. Duaların seni daima yüceltip aydınlatacaktır.